Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Top Skin'deyiz. Bugün 115 dolarımla yine güzel CSGO skinleri almaya çalışacağım. Sizler de burada benim gibi güzel kasalar açıp takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Sol üstteki artı butonundan kanka eğer deposit yapmak istersen buradaki ödeme yöntemleriyle yapabiliyorsun. CSGO skininden tut kriptosuna, Visa Mastercard'ına falan bütün ödeme yöntemi mevcut. Örneğin 10 dolarlık bir deposit yapıp bir tane kasa deneyeceğini sallıyorum veya birkaç tane açacaksın kafana göre. Promo kodu kısmına xm1nn CSGO kodunu yazarsan aynen bu şekilde %40'lık bak 10 atıyorsun direkt 14 oluyor. Attığının direkt %40'ı ekstralı bir şekilde bakiyene geliyor benim koddan. 100 atarsan 140 alırsın, 1000 atarsan 1400 alırsın gibi de düşünebilirsin. Herhangi bir limiti, sınırlandırması bir şey yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi ben kendi kasamla başlamak istiyorum arkadaşlar güne tekrardan. Birileri hala benim kasadan yapıştırıyor galiba. Bugün 29 tane açılmış. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Şöyle bir 5'li atacağım. 115'ten amacım şöyle 300 yaparsam efsane olur. Olmazsa da olmaz arkadaşlar, ne diyelim. Her zaman olacak diye bir şey yok. Ama evrene biz ne yapıyoruz? Pozitif enerji gönderiyoruz. Pozitif her zaman katlatır mı? Katlatmayabilir arkadaşlar. Ne geldi? 5 geldi. Evet. Bir tık batırdı ama yani bence toplar arkadaşlar. Siz rahat olun. Siz rahat olun. Ben bundan böyle bir buradan da gelmezse bir tur daha deneyeyim, net bir bıçak alırım. Benim kasam vermesi lazım. Veriyordu yani. Anlanı satayım. Ya ne yaptınız? Oy oy oy, tamam sıkıntı yok. Sıkıntı topladı topladı topladı. 50'lik blok geldi arkadaşlar. Tam ağlıyordum ama fark ettiniz mi? Tam böyle diyecektim, ne yaptınız kasaya? Oradan şey oldu işte, çıktı güzel. Bir bıçalayım ama ya. Bıçalmanın tadı ayrı oluyor da 60 olursa gene okeyim bir tanesi. 50 dolar totalde gene okey. Patlattım lan bir onlu. Benim kasam değil mi sonuç olarak, ne olacak? Önder gelsin. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ver babaya bir iki bıçak. Ananı satayım. Oğlum bıçak mı kalmadı sitede, ne oldu? 60 yok. Vallahi sıçıttı bu sefer, 64 geldi. Bir tur daha, bir tur daha. Son. Harbiden son. Çıkmazsa son. Kasanın ismi niye en iyi kasa biliyor musunuz? Şimdi 4 tane bıçak geliyor. O yüzden en iyi kasa arkadaşlar. Evet, 4 tane bıçak yerine 6 tane Glock geldi ama bir tanesi 50. Bir tanesi daha 50. Mükemmel. Mükemmel. 150 dolar. 200'e çıktık bile arkadaşlar. Bıçak vermiyor garip bir şekilde ama Glock veriyor. İlginç. Interesting. Vallahi nasıl bir kasa yaptık ben de bilmiyorum ama ne güzel bir şeyler oldu. Samsung Peak gel kanka. Onlu yapıştırdım. Hadi bakalım. 112. 112 verdik. 112 verdik. Bakalım bize ne verecek. Çaklar bıçaklar kaydı. Solda kalmayacak tabii ki. O sağa geçti. Sağda da Hyper Beast falan vardı. Toplamda 96 dolar. Tur daha atarım kanka. Okey. Tur daha, bir tur daha. Haydi oğlum. Mustafa abinin kasası katlatır ya kanka. Katlatması lazım. Yok arkadaşlar, ben bu kasayı Mustafa abiye yakıştıramadım. 81. Abi batırdı bize, 50 dolar kitledi bu arada ayaküstü, fark ettiniz mi bir anda arkadaşlar? Bir top knife açalım mı? Hadi bakayım. Top knife'ı sevmiyorum ben. Yemin ediyorum benim yaptığım bıçak kasaları bu sitede daha iyi. Hani sitenin kendi kasasını açacağıma gider o kasayı açarım. Çok ciddiyim bu konuda. Bak kanka, gördün mü? Sizlere kanıtlamak için battım kanka. Ya niye böyle bir dakika oğlum, biz Katlamıştık ya. Katlamıştık. Niye battık ki? Abi bir daha açacağım ben bundan. Let's go. Geldi abi. Gelmesi de sıkıntı yok ya. Ben bundan açacağım abi. Ben bugün bundan katlayacağım. İnanıyorum. Solda kalsan keşke. 50 yoksa sıçtık gibi ama bir 24 var. 5 5 5 5 5 var. Bu nasıl 11 dolar falan. 65 totalde. 65 31. Sol üstte görebileceğiniz gibi. Atmadı. Bir bıçak atmadı. Vallahi niye atmadı bilmiyorum. Bugün atası yok herhalde ya. Başa gönlü istemedi. Ha, oğlum kasaya ne oldu la? Arkadaşlar kasaya ne oldu? Ne yaptınız? Bir video yaptım daha şu kasayla ya. Bak önceki kasamı sildirdiniz siteden. Ne oğlum bug mı buluyorsunuz? Açık mı buluyorsunuz? Bana da söyleyin. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ne zaman ben kasa yapsam adamlar şeyi değiştiriyor. Siteyi değiştiriyorlar ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siteye ya? Şunu ver bari. Güzel geri çıkayım. Geldi bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Tamam sat. Sat şimdi o kasadan bir daha aç. Onlu. Geldi abi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Artık bir bıçak ver ya. Neymiş ya kanka? Acı çektik bir tane namacı alacağız diye. Sağa kay lütfen. Solda bıçak yok. Yemin ederim bıçak yok. Oğlum dalga mı geçiyor bu bizle? Ama güzel. Ama güzel. Ama güzel. Totalde 200'e yakın. Çok güzel ya. Geri comeback'imizi attık ya. Bıçak vermiyor ama katlatıyor bir şekilde. Bir tane de şimdi buradan alırız. Bak bir tane de şimdi buradan alırız. İzle abi. Az önce vermedi şimdi verecek, ben inanırım. Haydi oğlum. Ama vermezse harbi bir daha açmam bu kasayı. Sıfır şaka. Ha anladım hocam. Ne açalım abi? Random covert açalım. Gel abi. 5'li random covert. Bütün bakiyemi verdim. Hiç sıkıntı yok. Bakiyemde 31 küsurat kaldığı sürece 5'li 5'li yapıştırırım. 10'lu 10'lu yapıştırırım. Hiç sıkıntı değil. Printstream Wildfire totalde 355 dolar. Desert Eagle Printstream Factory New StatTrak filan herhalde 250 dolar olması için. Ama efsane. Her türlü efsane kanka. Şimdi ben şunları satıyorum arkadaşlar. Şunları sat. Bu ikisi kalsın agalar. Bu ikisi benim karımdır bu video. Daha bunları ellemem. Size de bir tane çekiliş item'ı alacağım Counter Strike'tan. Geçen video böyle demiştim ve buradan bir tane bıçak almıştım. Eldiven mi almıştım? Öyle bir şeydi. Çaktırmayın. Tak bir tane de buradan geliyor şimdi izle. Bak çekiliş item ayağına siteyi koparamadık. Totalde kaç? Totalde de 35. Biz ne verdik? 30 verdik. Okey. Gene kar. Gene kar abi. Şimdi bir tanesini çekelim. Neyi çek? Şunu çekelim mesela. Lan dur nereye geldik? Şunu al diyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizler de istediğiniz skinleri çekebilirsiniz. Tek yapmanız gereken buraya trade linkinizi girmek, bu kadar. Şu an 10 dakika içerisinde bize bu item'ı gönderecek. Diğerlerini satıyorum. Bunları okutabiliriz. Sıkıntı yok. Okut baba, okut baba bunları. Hepsini okut. Item gelene kadar şu 56 ile içimde kaldı. Bunu açmazsam olmayacak. Yani açmayacağım dedim ama yani bu kadar da verme dedim de bu kadar da değil. Bugün bir gariplik var ama bıçak atmıyor üstte nedense. Vallahi şu an verisi yok. Katlatıyor bir şekilde ama oğlum gene vermedi lan. Bu kasayı açmıyor ama düşman götünü arkadaşlar bu kasa. Harbiden yok yani bu kasa olmamış arkadaşlar. Ben bu kasayı beğenmedim. Hani benimki de vermiyor ama benimki nasıl vermiyor? Glock atıyor 60 dolarlık. Kurtarıyor, anladın mı? Bu hiçbir şey atmıyor. Bu direkt sıfır. Bak sıfır, gördün mü? 50 dolar gitti. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama olsun.
Denedik en azından arkadaşlar. Denemeden bilemezdik. Trade gelsin. Ben videoyu kapatayım gideyim kanka. Güzel. Gene katlayacağımızı katladık bir şekilde arkadaşlar. Anlamsız saçma bir şekilde oldu ama oldu. Ve evet, trade'imiz geldi arkadaşlar. Şöyle serisinden de bunu kabul edelim. Dediğim gibi file tested diyecektim ki az aşınmış. Benim o zaman upgrade'de baktım item factory new olanıymış. Bu Steam'in bug'ları beni öldürecek. Onaylandı mı bu? Onaylandı. Bir tane daha geldi. Bu da iptal oldu. Ne olduğunu ben de anlamıyorum. Steam'de çok garip bug'lar oluyor şu anda. 127 liralık bir fiyatı var. Çekilişlere katılmak için Discord'dan, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklama kısmında linkler var zaten. Takılmak isterseniz de burada para ekle kısmından kanka promo kodumdan xm1nn CSGO kodumuz bu. %40 bonus almak isterseniz kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.